Nysa Antik Kenti'nden herkese merhabalar.
Merkit.
Ee, biyopsikososyal yolculuk mu?
Ta kendisi.
Ee, eskiden burada zaten Aikido da çalışılıyormuş.
Mesela bebek arabasıyla burada dolaşmak tam bir işkence olur, değil mi?
Evet.
Bu arada Nysa değil, Nysa.
Şimdi sırada keşfedilmeyi bekleyen Nysa Antik Kenti var. Aydın Denizli arasında Aydın'dan otuz kilometre kadar doğuda yer alan Nysa Antik Kenti, Sultanhisar ilçesinin sınırlarında yer almakta. Aynı zamanda Sultanhisar'ın merkezinde de yaklaşık üç kilometre mesafede. Daha önce çeşitli bilgiler edinmiş olsak da biz de ilk defa göreceğiz. Dolayısıyla heyecanımızı bizimle paylaşabilirsiniz. Köy yollarını andıran ama asfalt olan yollardan ilerledik ve nihayet Nysa Antik Kenti'nin girişindeyiz. Buraya giriş ücretli ve kritik bilgi müze kart geçerli. Yani müze kartla herhangi bir ücret ödemeden içeriği gezmek mümkün. Girişten sonra arabayla ilerlerken sağda solda gördüğümüz minik yapıları saymazsak ilk olarak karşımıza çıkan yapı amfiteyatro. Ve aracınızı ister buraya ister daha ilerideki noktalara bırakarak herhangi bir yerden yürüyüşünüze başlayabilirsiniz. Nysa Antik Kenti de Karyalılar dönemine ait bir antik kent. Yani Karyalılar deyince Likyalılar gibi, Kilikyalılar gibi, Frigyalılar gibi, Trakyalılar gibi antik dönemde bu bölgeye hükmeden halk da Karyalılar olmuş. Bir yandan antik tiyatroyu gezerken bir yandan bilgi edinmeye devam edelim. Ünlü coğrafyacı ve tarihçi Strabon'un aktardıklarından öğrendiğimiz kadarıyla milattan önce üç yüzüncü yüzyılda bu şehir kurulmuş. Aynı zamanda Strabon'un kendisi de bu şehirde eğitim görmüştü.
Nysa Antik Kenti'nden herkese merhabalar. Şu anda Nysa Antik Kenti'nin amfitiyatrosundayız. Bu devasa tiyatro bizi karşıladı. Yıllara meydan okumuş, çok beğendik. Gördüğünüz gibi bugüne kadar ayakta kalmış. Biz çok beğendik, bizi çok etkiledi.
Merhaba Nysalılar ya da kendini Nysalı gibi hissedenler.
Bugün yürüyüşümüzü Nysa'nın amfitiyatrosunda yapıyoruz. Beklentimizden oldukça büyük bir yer çıktı burası. Gezilecek birçok yeri var. Bu yapıları size göstermeye çalışacağız. Biz de ilk defa yürüyoruz. İlk izlenimimiz oldukça güzel. Görüşürüz. Nysa.
Bu tiyatronun on bin kişilik kapasitede olduğu ifade edilmiş. Ve bu şehirdeki kütüphanenin Efes'teki Celsius Kütüphanesi'nden sonra Anadolu'da en iyi korunan ikinci kütüphane olduğu ifade edilmekte.
Oo, burada oturan bir turist var. Bakalım Nysa hakkındaki sorularımıza cevap verebilecek mi? Merhabalar.
Merhabalar.
Cevap verebildi. O zaman sorumu soruyorum. Sizce Nysa mı, Nisa mı?
Nisa.
Güzel, gayet uygun bir cevap. O ekole mensup demek ki.
Evet.
Peki nasıl bulduk genel olarak burayı?
Çok güzel. Eee, beklediğimizden büyük çıktı burası. Fotoğraflarda daha küçük bir yer bekliyorduk. Bayağı böyle ayrıntıları falan izliyorum. Çok güzel geldi.
Güzel. Beğendik o zaman.
Evet, beğendik.
O zaman yeni antik kentlerde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Oo, bir fotoğrafçı. Fotoğraflarının peşinde. Hadi onu yakalayalım. Evet, şimdi bir fotoğraf emekçisinin yanındayız. Bakalım burası hakkında neler düşünüyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Kaç yıldır fotoğraf çekiyorsunuz?
on beş yıldır fotoğrafla uğraşıyorum.
Oo, peki sizce Nysa mı, Nisa mı?
Bence Nisa.
Oo, tercihini o yönde kullandı. Genel olarak beğendik mi?
Çok beğendik. Beklediğimizden daha büyük, daha güzel çıktı. Ee, ilk başta da buraya amfiteyatroya girdik. Bakalım diğer taraflara da birazdan gideceğiz.
Siz İdadojo'dan mısınız yoksa?
Evet, e, eskiden burada zaten Aikido da çalışılıyormuş. Özellikle tam şu ortada Jo ve Boken çalışıldığı söyleniyor.
Oo, o alan evet gayet uygun görünüyor.
Süper, gerçekten.
İnsanlar da izliyorlarmış buradan tiyatrodan.
Evet evet, yani burası nereden baksanız üç dört bin kişi alır. Yani güzel güzel bir çalışma yapılır yani.
Süper. Çok teşekkür ederiz bilgiler için.
Rica ederiz, ne demek. E, Sizin de fotoğrafınızı çekeyim isterseniz.
Oo, seve seve.
Bu yapılardaki ince figürleri de gözden kaçırmamak lazım tabii.
Bu arada zamanında buradaki antik kentlerin deniz kenarında olduğunu da hatırlamakta fayda var. Nysa gibi, Tralles gibi, Alabanda gibi birçok Aydın bölgesindeki antik kentlerin e, zamanında bu Menderes Havzası'na dolan topraklar sonucu, toprak kaymaları sonucu ve tabii muhtemelen depremler sonucu büyük toprak kaymaları oluyordur. E, buradaki artık antik kentler şu an hiç de deniz kenarında değil. Buralar daha sonra toprakla tamamen doluyor. Ama eskiden denizle e, dolu olduğu için buralar, buraların toprakları oldukça verimli ve tarım ürünleri oldukça kaliteli. Ayrıca belirtmek lazım ki buradaki antik kentler zamanında tabii şehir devleti şeklindeymiş ve Pers istilası İran'dan başlayıp tüm Anadolu'yu ele geçirdikten sonra hatta Yunanistan'a kadar gidiyorlar. Bu kentlerin yönetimi Perslere geçiyor. Ancak Makedonya'dan çıkan Büyük İskender o dönem bilinen dünyanın çoğunu fethettiği zaman Persleri de buradan süpürerek geçiyor ve bu kentlerin e, Makedon, Yunan o taraftaki halklardan oluştuğu düşünülürse e, mantıklı bir şekilde Makedonlara çok fazla direnmiyorlar. Büyük İskender'e direnmeyip kolayca şehirleri teslim edip artık Büyük İskender'in kontrolüne geçmesini sağlıyorlar. Daha sonra da burası Roma'nın kontrolüne geçiyor tabii ki.
Antik bir köpek.
Şu yoldan ilerleyeceğiz şimdi.
Antik bir duman.
Çarşı bölümünün güzel görünümlü sütunlu Caddesini bu taraftan görüyoruz. Şimdi içine doğru gidelim bakalım.
Bu kısımlar Efes Antik Kenti'ni anımsattı.
Evet, sevgili dostum Ayşegül'le birlikte yürürken Nysa Antik Kenti'nde derin düşüncelere dalıyoruz, değil mi?
Evet.
Gezmek aslında ne kadar güzel, öyle değil mi?
Evet, yani çok iyi gelen bir tarafı var. Bir yandan o planlamaları yapıyor olmak da insana çok iyi geliyor. Yani bir ufak ufak bir mola verme, bir hayat hedefi gibi aynı zamanda. Şimdi buraya gideceğiz, burayı keşfedeceğiz, değil mi?
Aynı zamanda ferahlık, tebdili mekanda ferahlık var.
Ferahlık var, evet. Bir yaşadığımız hayata bir mola demiş oluyoruz aslında.
Hem böyle yeşillikler içindeyiz.
Evet.
Bir de burada yaşanmışlık var resmen.
Arkamda sütunlu Cadde olarak bildiğimiz yer var. Sütunlu Cadde'nin devamı yine şu tarafta da devam ediyor. Biz şu anda biraz yükseğinde kaldık. Gerçekten bahar aylarında böyle antik kentleri gezmek çok daha güzel. Onu tavsiye ederiz. Yaz sıcaklarında biraz e, bu taşlardan yansıyan ışınlar, böyle açık havada olmak e, insanı biraz bunaltabiliyor. Ya böyle akşamüstü ya da sabah saatlerinde gezmek gerekiyor. Kışın desek evet belki yağmur çamur olabiliyor. Dolayısıyla bahar ayları buralar için gayet ideal. Şu anda Mart ayındayız. Mart ayında geziyoruz burayı. Zeytinlikler içinde, yeşillikler içerisinde böyle eski medeniyetlerin izini sürmek, bilgiler almak oldukça güzel. Bu arada Nysa değil, Nysa.
Kazı Başkanı Ankara Üniversitesi'nden Doçent Doktor Hakan Öztaner'in de Nysa dediğini hatırlatmak isteriz.
Peki çocuk varken gezmelere devam edilebilir mi? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Edilebilir ama tabii ki hava şartlarını ve e, ekipmanlarımızı ayarlayarak çıkıyoruz.
Evet.
Gezmek güzel. Çocukla gezmek daha güzel.
Çocuğu, evet, çocuğu üşütmemek lazım. Aynı zamanda bez, mama, gereken bütün şeyleri bulundurmak gerekiyor. Ve tabii ki uygun aparatlar. Mesela şu an kanguruyla dolaşıyoruz. Mesela bebek arabasıyla burada dolaşmak tam bir işkence olur, değil mi?
Evet, dolaşılamaz hatta.
Evet, antik kent için çok mantıklı değil. Ama evet, yerlere, mesela dümdüz yerlerde de kanguruyla taşımaya hiç gerek yok.
Öğren yeri.
Boşuna ağırlık taşımaya gerek yok. Bebek arabasında çok rahat, e, gezilebilir. Tabii ki biraz etkileyebiliyor ama yine de küçükten alıştırmakta fayda var.
Evet.
Şimdi de meclis binasına bir göz atalım.
İnce figürleri fark etmeden gelip geçmiyoruz.
Şimdi Agora'dayız. Yani Marketplace. Market. Gezen inekler.
Ee, evet, hani herhangi bir sahibi yok. Burasının, bu antik kentin inekleri.
Hmm.
Burada böyle yıllar geçtikçe çoğalmışlar ve e, büyümüşler. Bayağı sayıları fazla.
Vahşi inekler mi acaba bunlar? Vahşi.
Vallahi insanlar da var yanlarında ama çok bir şey yapmıyorlar gibi duruyor. Bilmiyoruz.
Çekiniyorlar sanki. Biz de gidemiyoruz korktuğumuz için.
Galiba evet.
Risk almamak lazım sonuçta.
Evet, evet olsun. Sahipleri yok. Çok da yaklaşmamak lazım.
Mutlu olmanın sanatını anlat bize Ayşegül.
Mutlu olmak hep yolda olmaktır.
Yürümeye devam.
Antik zeytin ağaçları. Zeytinin şöyle bir özelliği var. Günümüzde de zeytin çok önemli. Özellikle bu Akdeniz coğrafyası, Ege sahilleri, zeytinlerin bol yetiştiği yerler. Ve bu coğrafyaya uygun olduğu için zeytinin antik dönemlerde de var olduğunu biliyoruz. O zaman da zaten barışın sembolü olmasının sebebi muhtemelen o. Çok değerli geliyor. Şu zeytin ağacının kalınlığına bakın.
Yeniden görüşmek üzere sevgili Nysa.